Hiç muhteşem kadınların sadece büyüleyici değil, aynı zamanda randevularında hesabı ödedikleri bir yeri merak ettiniz mi? Ya da bir zamanlar korsanların cenneti olan bir şehrin bir günde denizin altına nasıl gömüldüğünü? Bugün Jamaika hakkında akıl almaz 15 gerçeği keşfedeceğiz. Bu gerçekler, gelenekleri alt üst eden benzersiz randevu kültüründen, bu adayı dünyada eşi benzeri olmayan gizli hazinelerine ve egzotik geleneklerine kadar uzanıyor. Ve hepsi bu kadar değil, bilim insanlarını düşündüren ve yerel halkı korku ve hayranlıkla fısıldayan gizemli bir tarikatı keşfetmek için bizimle kalın. Bana güvenin, bunu kaçırmak istemeyeceksiniz. Hadi başlayalım. Bir erkekler için cennet. Bir zamanlar randevunun sadece erkeklerin sorumluluğunda olduğu günler geride kaldı. Bugün birçok Jamaikalı kadın yeni bir özgüven ve bağımsızlık örneği sergiliyor. Bir çiftin lezzetli bir jerk tavuk tabağının üzerinde kahkahalarla gülüştüğünü hayal edin. Derken kadının kartını masanın üzerine kaydırdığını. Tereddüt yok, tartışma yok. Sadece kendi hayatındaki kontrolünü ve kendine güvenini yansıtan zahmetsiz bir jest. Bu kültürel değişim tesadüf değil. 2024 yılında Jamaika'daki cinsiyet eşitliği üzerine bir hükümet raporuna göre ülkede kadınların finansal bağımsızlığında bir artış gözlemleniyor. Jamaika'daki işletmelerin %40'ından fazlası artık kadınlar tarafından yönetiliyor ve yüksek öğrenimde kadın kaydı erkek kaydını neredeyse %30 oranında geçiyor. Bu kadınlar sadece kariyerlerinde değil, ilişkilerinde de başarılı, geleneksel rollere yeni bir denge getiriyorlar. Montego Bay'den 29 yaşındaki girişimci Melissa'yı düşünün. Gelişen bir ekoturizm işletmesine sahip ve kişisel hayatında da liderlik almaktan çekinmiyor. Melissa şöyle diyor: "Partnerime ikram edebilme özgürlüğünü seviyorum. Bu bir baskınlık meselesi değil, eşitlik ve onların değerli olduğunu göstermektir." Jamaikalı kadınlar aile değerlerine sıkı sıkıya bağlı kalmaya devam ediyor, sadakat ve adanmışlığa değer veriyorlar. Ama aynı zamanda modern idealleri de benimseyerek bağımsızlık ve kültürel gururun bir arada var olabileceğini kanıtlıyorlar. Ama Jamaika'nın randevu kültürü sadece hesabı paylaşmaktan daha fazlasını içeriyor. Jamaikalı kadınları yurt dışında bile bu kadar çekici kılan gizli özellikler neler? Ve her erkeğin kalplerini kazanmak için ihtiyaç duyduğu tek beceri nedir? Bizi izlemeye devam edin. Bunu birazdan açıklayacağız. 2. Jamaikalı kadınlar ve randevu uygulamaları. Dijital çağda teknolojinin okyanusları aşarak bağlantılar kurduğu kaydırmaların ilişkileri ateşlediği bir dönemde Jamaikalı kadınlar romantizm anlatısını yeniden şekillendiriyor. Montego Bay'in güneşli kıyılarından Kingston'un hareketli sokaklarına kadar bu kadınlar aşk konusunda küresel bir bakış açısını benimsiyor ve kıtalar arasında kalpleri bağlıyorlar.
Şunu hayal edin. Karayip güneşiyle öpülen parlayan kahverengi bir tene sahip bir kadın, canlı kıvrımlarıyla ışıltılı bir gülümseme sergiliyor. Tinder veya Bumble gibi randevu uygulamalarında kolayca geziniyor, profili sıcaklık ve samimiyet yayıyor. Geçici karşılaşmalar peşinde değil, gerçek bir şey arıyor. 2024 yılı itibarıyla Jamaika'da erkeklerden neredeyse 60 bin daha fazla kadın var. Bu nedenle birçok kadın yerel sınırların ötesine bakıyor. Randevu uygulamaları onları Amerikalı erkekler ve diğer uluslararası partnerlerle buluşturan bir kapı haline geldi. Modern platformları benimserken Jamaikalı kadınlar geleneksel değerlerine de sıkı sıkıya bağlı kalıyorlar. Pew Araştırma Merkezi'nin küresel randevu trendleri üzerine yaptığı bir çalışmaya göre, bu uygulamalardaki Jamaikalı kadınların yaklaşık %70'i anlamlı, uzun vadeli ilişkiler arıyor. Profilleri genellikle içten dilekler ve geleceğe dair hayallerle dolu bir karışımı yansıtıyor. Jamaikalı kadınlarla randevu deneyimi yaşamak mı istiyorsunuz? Yoksa daha derinlemesine uygun bir yaşam partneri bulmak mı? Eğer katılıyorsanız lütfen aşağıdaki yorum bölümünde bir kelimesini yazın, böylece bunu bilmiş olalım. Ama teknoloji yeni romantizmleri teşvik ederken, Jamaika'nın sırları yüzyıllar öncesine dayanıyor. Bir zamanlar zengin olan bir şehre ne oldu da şimdi iz bırakmadan kayboldu? Bizi izlemeye devam edin ve keşfedin. 3. Kaybolan şehir, Port Royal. Port Royal, bir zamanlar 17. yüzyılda hareketli bir korsan cenneti olan bu şehir, şimdi Karayip dalgalarının altında sessizce yatıyor. Zenginliği ve kötü şöhretiyle tanınan bu yer, dünyanın dört bir yanından denizcileri, tüccarları ve kaşifleri kendine çekiyordu. Stratejik konumu, önemli deniz ticaret yolları boyunca bir ticaret merkezi haline gelmesini sağlarken, aşırı ve kaotik yaşam tarzı efsanevi statüsünü pekiştiriyordu. Şehir, egzotik ürünler getiren ticaret gemileri, kutlamalarla dolu canlı tavernalar ve tarihini şekillendiren Henry Morgan gibi ünlü figürlerle dolup taşıyordu. Ancak 1692 yılında büyük bir deprem ve tsunami'nin Port Royal'ı trajik bir şekilde etkilemesi sonucu büyük bir can kaybı yaşandı ve şehrin büyük bir kısmı su altında kaldı. 1907 yılında meydana gelen ikinci bir deprem manzarayı daha da değiştirdi ve bu bir zamanlar gelişen merkezi yok etti. Bugün Port Royal'ın su altındaki kalıntıları olağanüstü bir sualtı arkeolojik alanı olarak hizmet veriyor.
Top, tavernalar için kullanılan kupalar ve taş döşeli sokak parçaları gibi kalıntılar, şehrin altın çağını gözler önüne seriyor. Ama Jamaika'nın sırları burada bitmiyor. Su altında kalmış bir şehirden lüks zirvelere, Jamaika inanılmaz bir deneyim yelpazesi sunuyor. Şimdi adanın en özel tatil köylerini keşfedeceğiz. Giysi giymeden kalabileceğiniz bir tatil köyünü hiç duydunuz mu? İlginç değil mi? Ama bunu açıklamadan önce bana herhangi bir şekilde yardımcı olabilecekseniz, sadece 10 saniye ayırıp bildirim zilini çalmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu kanal için çok yardımcı oluyor. Eğer yaparsanız bu programı sizin için daha da iyi hale getirmek için elimden geleni yapacağım. Anlaştık mı? 4. Lüks giysi seçenekli tatil köyleri. Hedonism Tıkı'ya hoş geldiniz. Negril'in ikonik 7 mil plajında giysi seçeneği sunan dünya çapında ünlü bir lüks tatil köyü. Bu destinasyon gerçekten benzersiz bir deneyim için lüks ve rahatlığı bir araya getiriyor. Karayip güneşinin okyanusun üzerine batarken gökyüzünü ateşli tonlarla boyadığı bir manzarayı hayal edin. Misafirler özel havuzların yanında dinlenirken veya plaj barlarında kokteyl yudumlarken atmosfer huzur ve enerjinin karışımıyla dolup taşıyor. Hedonism 2, Couples Negril ve Couples Tower Isley gibi diğer lüks mekanlarla birlikte konfor ve macera arasında mükemmel bir denge sunuyor. Günler pırıl pırıl beyaz kumlu plajlarda veya spa tedavileriyle geçerken, geceler DJ partileri, canlı müzik ve temalı etkinliklerle canlanıyor. Yemek tutkunları için tatil köyünün mutfak sahnesi de aynı derecede lüks. Üst düzey restoranlar gurme uluslararası mutfağı sunarken, büfelerde taze deniz ürünleri ve Jamaika'nın özel yemekleri, ustaca ızgara yapılmış ıstakozdan ikonik Red Stripe biraya kadar çeşitlilik gösteriyor. Giysi seçeneği sunan bir tatil köyüne hiç gittiniz mi? Harika bir deneyim miydi? Bunu öğrenmek için aşağıda evet veya hayır yorumunu bırakın. Bu lüks tatil köylerinin ötesinde Jamaika'nın gece hayatı eşsiz bir heyecan sunuyor. Peki başka bir yere taşınmanın basit bir şey olduğu bir parti gibi olduğunu hayal edin. Bizi izlemeye devam edin. 5. Jamaika'daki taksi partileri. Kingston'da bir taksiye bindiğinizde kendinizi hareketli bir mobil müzik festivalinin ortasında bulursunuz. Bu sıradan bir yolculuk değil, Jamaika'nın parti taksileri, ulaşımı yüksek enerjili eğlenceyle birleştirerek her yolculuğu unutulmaz bir deneyime dönüştürüyor. Kingston'da taksiler sadece araç değil, Jamaika'nın zengin müzik kültürü için sahne haline geliyor. İçeri girdiğiniz anda sürücü DJ'ye dönüşüyor ve dans müziği havayı sarıyor.
Basın koltuklardan yankılanırken canlı melodiler arabanın içinde dans ediyor ve Kingston'ın hareketli sokaklarında süzülüyor. Işıklar yanıp sönüyor, yolcular ritme uyuyor ve şehir kendisi bile dans ediyormuş gibi görünüyor. Gün doğumundan yeni uygulanan sabah 2'ye kadar olan sokağa çıkma yasağına kadar bu parti taksileri gece hayatının vazgeçilmez bir parçası. Yerel halk ve turistler bu benzersiz kültürel deneyimi keyifle yaşıyor. Burada bir gece kulübünün enerjisi eve dönüş kolaylığı ile buluşuyor. Bu konsept, sürücülerin rekabetçi bir pazarda yolcu çekme yolu olarak ortaya çıktı. Bugün birçok taksi yüksek güçlü hoparlörler, renkli LED aydınlatmalar ve partiyi devam ettiren özel çalma listeleri ile donatılmış durumda. Dans müziği, reggae ve soca genellikle çalınan müzikler arasında, bu da karşı konulmaz bir atmosfer yaratıyor. Ama Jamaika'nın kültürel hazineleri müzikle sınırlı değil. Hareketli pazarlardan Jamaikalı kadınların dayanıklılık ve zarafet sergilediği sahnelere kadar. Buradaki kadınları dünyayı hayran bırakan şey nedir? Hadi keşfedelim. 6. Yük taşıma geleneği. Jamaika'da kadınların başlarında yük dengeleyerek yürüdüklerini görmek sadece pratik bir beceri değil, aynı zamanda dayanıklılığı, gücü ve kültürel gururu anlatan bir gelenektir. Hayal edin, 50 kilogramdan fazla ağırlıkta, renkli meyve ve sebzelerle dolu bir sepet, bir kadının başında zarifçe duruyor. Duruşu mükemmel, bakışları sabit ve ellerini kullanmadan zorlu yolları veya kalabalık sokakları geçerken adımları kararlı. Bu beceri genellikle çocukluktan itibaren öğrenilir ve nesilden nesile aktarılır. Genç kızlar daha hafif yüklerle başlar ve sonunda ağır sepetleri uzun mesafelerde taşıma sanatını ustalıkla öğrenirler. Bu ürünler, meyveler, sebzeler, balıklar ve hatta el sanatları genellikle hareketli pazarlara ulaşarak küçük işletmeleri ve toplulukları destekler. Ancak gelenek modernleşmeyle buluştuğunda bu ikonik görüntü ne kadar süre dayanabilir? Jamaika'nın kültüründe başka hangi gizli hazineler var? Jamaika'nın zengin ve büyüleyici geleneklerini daha fazla keşfetmek için bizi izlemeye devam edin. 7. Dünyanın en büyük atletlerinin evi, Jamaika, dünyanın en hızlı koşucularını ve olağanüstü atletlerini yetiştiren bir küresel güç merkezi olarak öne çıkıyor. Bir stadyumun patladığını hayal edin. Başlangıç tabancasının sesi yankılanıyor. Usain Bolt, patlayıcı adımlarıyla havayı yararak sadece 9.58 saniyede rekorları kırıyor ve insan potansiyelini yeniden tanımlıyor. Bu üstünlük tesadüf değil. Doğal yetenek, koşuya verilen kültürel önem ve genç atletleri besleyen fırsatlar, örneğin Boys and Girls Championships gibi etkinlikler, Jamaika'nın bu alandaki başarısının temel nedenleri arasında yer alıyor.
Uluslararası Atletizm Federasyonları Birliği'nden yapılan araştırmalar, hızlı kas liflerinin daha yüksek oranı gibi genetik avantajları, yams, muz ve diğer taze gıdaları içeren besleyici bir diyetle birleştirerek Jamaika'nın başarısına katkıda bulunduğunu gösteriyor. Shelly Ann Fraser-Pryce, Elaine Thompson-Herah ve Asafa Powell gibi ikonlar toplamda 25'ten fazla olimpiyat altın madalyası kazanmışlardır. Jamaika'nın atletizm mirası 2024 Paris Olimpiyatlarındaki sprint üstünlüğüyle devam ediyor. Sizin favori Jamaikalı atletiniz kim? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Hız, Jamaika'nın tanımını oluştururken tarihi de öyle. Şimdi adanın en önemli ürünlerinden birinin hikayesini ve geçmişini şekillendirmedeki rolünü keşfedeceğiz. 8. Jamaika'da hayati bir ürün, muz. Jamaika'da muzlar verimli volkanik topraklarda yetişiyor ve direncin ve refahın sembolü olarak yeşil altın lakabını kazanıyor. Yüzyıllar boyunca muzlar sadece temel bir gıda değil, Jamaika'nın ekonomisi ve kültürü için merkezi bir öneme sahip. Tropikal bir iklimde zengin topraklarda yetişen bu meyve, adanın tarımsal gücünü yansıtıyor. Geniş muz plantasyonları manzarayı kaplıyor ve yeşil yapraklar Karayip rüzgarında dalgalanıyor. İşçiler ağır salkımları New York ve Londra'ya giden gemilere yüklüyor. 19. yüzyılın sonları ve 20. yüzyılın başlarında Jamaika, muz ihracatında önde gelen bir ülke haline geldi ve bu meyve 19. yıllarda tarımsal ihracatın neredeyse %60'ını oluşturuyordu. Bu ekonomik patlama zorlukları da beraberinde getirdi. Plantasyon işçileri yabancı şirketlerin sektörü domine etmesi nedeniyle sert koşullarla ve düşük ücretlerle karşılaştı. Aktivist Alexander Bustamante işçilerin hakları için savaştı, koşulları iyileştirdi ve Jamaika'nın tarımsal zenginliğini yeniden kazanmasına zemin hazırladı. 9. Jamaika'da yaşam maliyeti. Tropik bir cennette yaşama hayali kuruyorsanız, Jamaika tam da aradığınız yer olabilir. Uygun fiyatlı konutlardan bütçe dostu yemeklere kadar bu adada yaşam, lüks ve erişilebilirliğin eşsiz bir karışımını sunuyor. Kendinizi sıcak Karayip esintisinin pencereden süzüldüğü, rahat bir dairede uyanırken hayal edin. Dışarıda Kingston'un canlı sokakları taze meyve ve kızartılmış jerk tavuk kokusuyla dolup taşıyor. Ve en iyi kısım, bu hayali yaşamak için bir servet harcamanıza gerek yok. Kingston'da, Jamaika'nın kalbinde bir yatak odalı bir dairenin kirası şehir merkezinde ayda sadece 400 dolara mal oluyor. Kırsal alanlarda ise kira ortalama 270 dolara kadar düşüyor. Elektrik, su ve çöp toplama gibi temel hizmetlerin ortalaması ayda 100 dolar civarında. Yüksek hızlı internet ise sadece 48 dolar ekliyor.
Gıda fiyatları da oldukça uygun. 1 litre süt 3 dolar 72 cent, bir somun ekmek 2 dolar 99 cent ve bir düzine yumurta yaklaşık 4 dolar 60 cent. Dışarıda yemek yemek de cüzdanınıza dost. Yerel bir restoranda yemek için ortalama 7 dolar 38 cent ödüyorsunuz veya orta seviye 3 çeşit akşam yemeği için 35 dolardan daha az harcıyorsunuz. Ulaşım da cebinizi yakmıyor. Toplu taşıma otobüsleri sadece 91 cent, aylık bilet ise ortalama 40 dolar. Hatta taksiler de makul bir seçenek. 8 kilometrelik bir yolculuk yaklaşık 26 dolar 90 cent. Bu maliyetler Jamaika'yı sadece bir tatil noktası değil, aynı zamanda uzun süreli kalışlar veya emeklilik için de cazip bir yer haline getiriyor. Uygun fiyatlı yaşam sadece başlangıç. Şimdi Jamaika'nın kalbine dalalım. 10. Kingston'da yaşam. Kingston, Jamaika, tarih, kültür ve müziğin kesiştiği canlı bir merkezdir. Şehir yaratıcılıkla dolup taşıyor ve ziyaretçileri büyüleyen enerji ve huzurun eşsiz bir karışımını sunuyor. Emancipation Park'ta yüksek Redemption Song heykeli özgürlüğü ve direnci simgeliyor. Lush yeşilliklerle çevrili ve huzurlu patikalarla dolu bu park, şehrin canlı atmosferi arasında huzurlu bir sığınak sağlıyor. Müzik tutkunları, Bob Marley'in efsanevi melodilerinin havayı doldurduğu Beat Street'te coşkuyla dolacaklar. Kingston, Jamaika'nın müzikal mirasının kalbi olup Bob Marley Müzesi'ne ev sahipliği yapıyor. Reggae ikonunun eski evi ve stüdyosunu keşfedin, onun olağanüstü yolculuğunu anlatan hatıralarla dolup taşıyor. Sakin bir kaçış arıyorsanız, Hope Botanik Bahçelerini ziyaret edin. Egzotik çiçekler, yüksek ağaçlar ve huzurlu bir koy göletiyle dolu. Bu huzurlu yer hem yerel halk hem de turistler arasında popülerdir ve Kingston'un hareketli sokaklarına karşı sessiz bir tezat sunar. Kingston'un merkezi, renkli duvar resimleri ve sokak sanatıyla dolup taşıyor, Jamaika'nın kültürel ikonlarını ve tarihini sergiliyor. Şehrin dinamik yemek sahnesi, jerk tavuktan taze deniz ürünlerine kadar yerel lezzetleri tatmanız için sizi davet ediyor. Ve bunları soğuk bir Red Stripe birasıyla mükemmel bir şekilde eşleştiriyor. Canlı şehir hayatını doyasıya yaşadıktan sonra Jamaika'nın muhteşem plajlarına doğru yola çıkalım. Burada rahatlama macera ile buluşuyor. Adanın en göz alıcı kıyı cennetlerini keşfetmek için bizi izlemeye devam edin. 11. Jamaika'nın en iyi plajları. Jamaika'nın plajları sadece kumlu kıyılar değil, aynı zamanda cennete açılan kapılardır. Her biri kendi benzersiz cazibesine sahip olup, macera, rahatlama veya romantizm için mükemmel bir Karayip rüyası sunuyor. Montego Bay'deki Doctor's Cave plajında ayaklarınızın altındaki yumuşak, pudra gibi kumları hissedin.
Kristal berraklığındaki suları, 10 yıllardır şifa özelliklerine sahip olduğu düşünülen bir yer haline getirdi. Bugün, şnorkelle yüzme, yüzme ve güneşlenme için popüler bir nokta. Daha sakin bir deneyim arayanlar için Port Antonio'daki Frenchman's Cove, benzersiz bir huzur sunuyor. Serin tatlı su akıntısı, yeşil bitki örtüsünün içinden geçerek sıcak Karayip Denizi ile buluşuyor ve romantik kaçamaklar veya sessiz dinlenmeler için mükemmel bir vaha yaratıyor. Sallanan palmiye ağaçlarının altında uzanırken, hafif rüzgar yaprakların hışırtısını ve dalgaların sesini getiriyor. Bu saf bir mutluluk. Biraz macera mı arıyorsunuz? Negril'deki Seven Mile Beach, hareketin yaşandığı yer. Kıyı boyunca uzanan bu canlı nokta, hareketli plaj aktiviteleri, muhteşem gün batımları ve ikonik Jamaika misafirperverliği ile birleşiyor. Paraşütle atlamadan plaj voleyboluna kadar herkes için bir şeyler var. Güneşle dolu plajlardan adrenalin pompalayan maceralara kadar Jamaika herkes için bir şeyler sunuyor. Peki Jamaika'yı dünya çapında seyahat edenler için neden vazgeçilmez bir destinasyon haline getiriyor? Bizi izlemeye devam edin. 12. Jamaika'daki ünlü turistik yerler. Ya bir dağın zirvesine yürüyüp gün doğumunu izlemek, bir perili malikaneyi ay ışığında keşfetmek ve muhteşem bir şelalede serinlemek, hepsini tek bir seyahatte yapabileceğinizi söylesek, Jamaika'da bunu yapabilirsiniz. Jamaika'nın en ikonik doğal harikalarından biri olan Dunn's River Falls'ta yolculuğunuza başlayın. Ocho Rios'ta bulunan bu teraslı şelale 180 feet yüksekliğinde ve Karayip Denizi'ne dökülüyor. Ziyaretçiler, kayalık katmanları el ele tırmanarak serinletici sis ve akan suyun gürültüsü eşliğinde ilerliyor. Büyüleyici manzaralar için adanın en yüksek noktası olan Blue Mountain Peak'e gidin. 7402 feet yükseklikte. Bir gün doğumu yürüyüşü size Karayip Denizi'nin panoramik manzaralarını sunar ve açık havalarda hatta Küba'nın uzak kıyılarına kadar uzanır. Yol boyunca Jamaika'nın dünyaca ünlü Blue Mountain Coffee'sini tadabileceğiniz zengin kahve plantasyonlarından geçeceksiniz. Tarih ve gizem Montego Bay'deki Rose Hall Great House'da sizi bekliyor. Bu güzel restore edilmiş Georgian malikanesi soğuk bir üne sahip. Efsaneye göre Rose Hall'ın beyaz kadısı Annie Palmer'ın ruhu tarafından lanetlenmiş. Jamaika'nın simgelerini keşfettikten sonra adanın canlı festivallerine dalma zamanı. Müzik, kültür ve birliktelik unutulmaz kutlamalarda bir araya geliyor. Jamaika'nın en canlı etkinlikleri hakkında daha fazla bilgi edinmek için bizi izlemeye devam edin.
13. Jamaika'daki festivaller. Jamaika, her festivalin renk, müzik ve coşkuyla dolup taştığı bir kutlama diyarıdır. Canlı sokak geçitlerinden ruh dolu saygı duruşlarına kadar adanın festivalleri halkı kadar çeşitli ve dinamik. Her yıl Nisan ayında düzenlenen Jamaika Karnavalı'nda sokaklara adım atın ve havada yayılan enerjiyi hissedin. Parlak kostümler giymiş kutlayıcılar, Kingston'un hareketli caddelerinde geçit töreni yaparken, soca ve reggae'nin etkileyici ritimleriyle hareket ediyorlar. Büyük geçit töreni en önemli anken, kutlamalar arasında yerel halk ve ziyaretçilerin bir araya geldiği canlı partiler fetes olarak bilinir ve birliği ve coşkuyu kutlar. Şubat ayında Kingston, Bob Marley doğum günü kutlaması için dönüşüyor. Jamaika'nın en ikonik müzisyenine bir haftalık saygı duruşu. Dünyanın dört bir yanından hayranlar, Bob Marley Müzesi'nde toplanarak onun mirasını canlı reggae performansları, belgesel gösterimleri ve onun küresel kültür üzerindeki etkisi hakkında içten tartışmalarla onurlandırıyor. Heyecan verici festivallerden damak tadınızı şımartacak lezzetli mutfağa kadar Jamaika'nın tatları kesinlikle sizi büyüleyecek. Şimdi adanın en iyi yemeklerini tadalım. 14. Jamaika mutfağı. Jamaika mutfağı cesur baharatlar, taze malzemeler ve zengin yemek gelenekleriyle dolu canlı bir dokuma gibidir. Her yemek adanın Afrika, Avrupa ve Hindistan etkilerinden harmanlanmış bir hikaye sunar. Her lokmanın sizi Karayiplerin kalbine götürdüğünü düşünsenize. Jamaika yemekleri tam olarak bunu sağlıyor. Damağınızı şenlendiren ve ruhunuzu besleyen lezzetli bir yolculuk sunuyor. Dumanlı, baharatlı bir jerk tavuk parçasına ısırdığınızı hayal edin. Scotch bonnet biberleri, yenibahar ve sır gibi baharatlarla marine edilmiş. Yenibahar odununda ızgara yapılmış, sıcaklık ve lezzet arasında mükemmel bir denge sunuyor ve daha fazlasını istemenizi sağlıyor. Sonra Jamaika'nın sevilen ulusal yemeği ackee ve tuzlu balık var. Krema gibi bir meyve olan ackee, tuzlu morina balığı, soğan, domates ve baharatlarla mükemmel bir şekilde eşleşiyor. Kızarmış hamur işi veya muzla servis edildiğinde hem kalbi hem de mideyi ısıtan bir kahvaltı sunuyor. Deniz ürünleri sevenler için escoveitch balığı mutlaka denenmeli. Kızarmış balık, ekşi turşu sebze karışımı ile süsleniyor ve her lokmada lezzet patlaması yaratıyor. Yanında festival, hafif tatlı kızarmış hamur işiyle mükemmel bir plaj yemeği elde ediyorsunuz. Ama tatlı için yer ayırmayı unutmayın. Çünkü Jamaika rom keki, zengin yerel rom ve baharatlarla ıslatılmış, her yemeğin gösterişli bir sonu. Tüm bunları hibiskus yaprakları, zencefil ve hafif romle yapılan serinletici bir sorrel içeceğiyle yudumlayın. Özellikle tatil dönemlerinde oldukça popüler.
Jamaika mutfağı sadece tatla ilgili değil, aynı zamanda bağlantı ile de ilgili. Aileyle paylaşılan bir yemek, topluluk buluşmalarının sıcaklığı ve adanın zengin tarihi ve çeşitli kültürünü kutlamak. Her yemek sadece lezzetleri değil, aynı zamanda arkasındaki hikayeleri ve gelenekleri de tatmanızı davet ediyor. 15. Karayiplerin İncisi, Jamaika, sıklıkla Karayiplerin İncisi olarak adlandırılan, doğal güzellik, canlı kültür ve sıcak misafirperverliği harmanlayan büyüleyici bir adadır. Karayip Denizi'nde, Küba'nın güneyinde ve Hispaniola'nın batısında yer alan bu küçük ada ülkesi, 10.991 kilometre karelik bir alanı kaplar. Bu da Massachusetts, Amerika Birleşik Devletleri'nin boyutuna yakındır. Boyutuna rağmen Jamaika olağanüstü bir çekicilik sunarak mutlaka görülmesi gereken bir destinasyon haline geliyor. Mavi dağlar gibi muhteşem dağ sıralarından uzun beyaz kumlu plajlara kadar Jamaika'nın manzarası gerçekten nefes kesici. Kıyı boyunca yemyeşil düz araziler kristal berraklığındaki sularla buluşarak her yıl milyonlarca ziyaretçiyi çeken kartpostal gibi manzaralar yaratıyor. Tropikal iklimi, ticaret rüzgarları tarafından dengelendiğinden yıl boyunca ortalama 24 ile 25 derece Celsius, 75 ile 77 derece Fahrenheit arasında hoş sıcaklıklar sunarak dinlenme veya macera için ideal bir destinasyon haline getiriyor. 2024 yılı itibarıyla yaklaşık 2.82 milyonluk bir nüfusa sahip olan Jamaika, ortalama yaşı sadece 29 olan genç bir ulustur. İlginç bir şekilde kadınlar nüfusun neredeyse %52'sini oluşturmaktadır. Jamaika, zengin kültürel çeşitliliğiyle gurur duyar. Nüfusun çoğunluğu %94 Afrika kökenli olup, daha küçük Avrupa, Çin ve Hint kökenli topluluklar kültürel mozaiği zenginleştiriyor. Bu çeşitlilik adanın müziğinde, mutfağında ve dilinde kendini gösteriyor. Resmi dil İngilizce olsa da Jamaika Kreolü yaygın olarak konuşulmakta ve günlük konuşmalara ritmik ve ifade dolu bir dokunuş katmaktadır. Bugünkü videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Şu anda ekranınızda görünen videoya tıklayın. Bu içeriği seveceğinize eminim. Kanalımızda görmek istediğiniz bir sonraki ülke hakkında yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aramıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha ilginç videolar için yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.